Şimdi switch'te bir başka şey var. Ona geçeceğiz. Yine benzer ama şöyle yapacağım. Dolar x eşittir 4. Switch diyorum. Dolar x'e göre işlem yapıyoruz. Süslü parantezlerle switch'imizin sınırlarını belirledik. Bu sınırlar içinde olacak. Case dedik. 1 ise, case 2 ise, bunlar da şöyle yapıyoruz. Case 1 ise, case 2 ise, case 3 ise, case 4 ise x 1'den 4'e kadar bir sayı, herhangi birisi, break diyoruz. Case yok. Case yerine default diyelim. Ya da şöyle yapalım. Case 5. X 5'e eşit. Break diyelim. Default'ta da x 5'ten büyük. Şimdi bakalım. X 1'den 4'e kadar bir sayı. 4 dediğimiz için öyle. 1 deseydik, bakın yine aynı sonuç gelecekti. Değişmiyor. 5 deseydik 5'e eşit. 3 deseydik 1'den 4'e kadar dedi. Peki 6 deseydik 5'ten büyük. Evet, baktığımız zaman case'in bu kullanımında bunlardan herhangi birisi gelirse burayı işle diyebiliyoruz. Hiçbirisi de değilse burayı işle. Yukarıdakinin biraz daha farklı versiyonu, birden fazla case belli koşullara bağlanabilir. Bu da önemli bir şey. Çeşitli durumlarda karşımıza çıkabilir. Evet, case switch'i de gördük. Switch'lerde operatörler kullanamıyoruz çünkü buraya x v dersek mesela y eşittir 3 ya da y 4, y eşittir 4, bu tarz bir şey yok. Çünkü buradaki true false olmasına bakılmıyor. Burada sadece Sadece burada kıyaslanacak veriye bakılıyor. Burada bir şeyin değeri alınıp buralara atılıyor. Biz burada x'in değerini burada, buradaysa, buradaysa, buradaysa gibi gidiyoruz. True false'un dışında bir şeye eşitse gibi kullanılmakta. Case ile if'in en büyük farkı da bu. Dediğim gibi switch'leri çok kullanırız. Özellikle web sayfalarındaki yönlendirme işlerinde switch'leri kullanmaktayız ve switch'ten faydalanmaktayız.